Selam gençlik. Ee, size şu anda bir tane ürünümü tanıtacağım. Ee, şu anda hala beta'da olmasına rağmen güzel çalıştığını söyleyebilirim. Ee, öncelikle bir envanterimi siliyorum. itemsadder destekli bir eklentidir. Onu söyleyebilirim. Ee, o yüzden direkt olarak itemsadder'dan bir itemi alıp itemsadder destekli itemlerden birini alıp onun üzerinde göstermek istiyorum. Tabii ki de bir blok fazla kırmasaydım iyiydi. Ee, ürünü yapmak birazcık uzun sürdü diyebilirim aslında. Şimdi mesela ben gittim buradan e, coin bir aldım, tamam mı? Coin, coin bir, coin bir, coin bir aldım. altmış dört tane. Coin iki aldım. Coin üç aldım. Coin dört aldım şimdi. Direkt item sadder'lı itemsadder'lı oluşturulmuş itemler üzerinde gösteriyorum ki şey olmasın hani. E, sanki şeyde çalışıyormuş gibi vibe vermesin. Normal Minecraft itemleri üzerinde çalışıyormuş vibe'ı vermesin diye. Aslında birazcık o yüzden yani. Şimdi e, şöyle göstereyim size. Item ekle, öyle değil. Item ekle sıfır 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 bir menü. İstersem e, şuradan e, adet yazarak da adet yazarak da ekleyebiliyorum istesem ama ben menü ekledim. Menüden yapacağım. Şu an burada mesela anahtarlar var. sıfır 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 birde. E, Crazy Crates anahtarları var mesela. Item gönder sıfır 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 bir. Buradan oyuncu ismi de belirtebiliyorsun ya da isim vermeyip kendine de gönderebiliyorsun. E tabi yine de bir boşluk bırakmamak lazım ve bir tane sıfır fazladan eklemişim. Gördüğüm gibi dört tane anahtarın tamamını verdi ve bunları istesem aa, tabii ki de kasalar şuradaydı. Kafam karıştı, kusura bakmayın. Acele etmeye çalışıyorum da bir zaman kısıtlı. Gördüğün gibi kullanabiliyorum anahtarı. Bug falan yapmaları imkansız çünkü zaten bu komutu sadece O P'ler kullanabilecek. Bir de aslında şey için yapıyorum. Ee, konsolda kullanabilsinler diye hani. Anladınız siz. Konsol uygulamasında kullanabilsinler diye. Şansa bak, anahtar anahtarı verdim. Anahtar kasası anahtarı verdim. Anahtar kasası anahtarı aldım. Saçmalığa bak. <laughs> Neyse. Ee, şimdi konumuz şunlar. Şunları göstereyim bir de. Bakın şimdi envanterde bir slotunu seçiyorum. Ya da dokuz da olur, fark etmiyor. İstediğin slotu seç. dokuz da olur. Şimdi dokuzu boş bırakacaksınız. Item gönder. Item ekle sıfır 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 üç yapacağım ben. sıfır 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 ikiyi de yapmıştım çünkü. Test etmiştim normalde işte.
sıfır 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 üç. Şimdi o dokuzuncu slota ben şunu koydum. Şuraya bastım. Gördüğün gibi buraya geldi. Normalde böyle koysam olmayacak. Hata verecek hatta, gördüğün gibi. Elinde item tutmalısın diyecek. sıfır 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 ikiye bunu koydum. Sonra buraya bastım. Ekledi. Sonra şunu şuraya koydum. Buraya bastım, geldi. Sonra bunu buraya koydum. Buraya geldim, gitti. Gördüğün gibi geldi. Şimdi bunu ne amaçla kullanacağız diye soruyor gibisiniz. Soruyorsunuzdur herhalde. Ee, bunun sayesinde item gönder mesela sıfır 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 üç. Şimdi siz mesela bir tane web shop ekleyeceksiniz. Ee, bazı insanlar şu komutu bilmiyor. C C e, give e, anahtar bir mi bir bu. Bu şekilde vermesini kimse bilmiyor mesela. Şimdi. E, onun için ben de basit bir komut yapayım dedim. Hem daha optimizasyonu hem yani bunu bilmeyene göre şu anda bu gayet güzel. Hem hem şundan farkı ne biliyor musunuz? Bunun içerisine isterseniz siz elmas set, elitra set, bir sürü set ekleyebiliyorsunuz. Yani özel kitler oluşturup onları satabilirsiniz. Bu açıdan düşünecek olursanız bence gayet güzel bir eklenti. Ve e, şu anlık sil butonu çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Şu anlık sil butonunu kodlamadım. Böyle bir şey ekledim. Daha kodlayacağım işte. Ama gayet güzel oldu diye düşünüyorum. O P'ler kullanabiliyor sadece zaten. Neyse, hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.